Merhaba arkadaşlar, matematikte kur sistemi olarak oluşturduğumuz KPSS, DGS, ALES sınavlarına yönelik video eğitim setlerin fiyatları şu şekilde. Pratik düşünme becerilerinde 74 tane video var ama videolar kısa kısa 1 dakika, 3 dakika, 5 dakika şeklinde. Bunun fiyatı 200 lira. Birinci kur temel matematik video eğitim setinde 32 tane video var ve videoların süresi en fazla 20 dakika olacak şekilde. Yani çok uzun değil. Gerçekten özel bir çalışma. İkinci kur pratik matematikte ise 35 tane video var ve yine videoların süresi en fazla 20 dakika olacak şekilde. Ama ikinci kur pratik matematik video eğitim seti altyapısı olan öğrencilere kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok çok özel bir çalışma. Konuların %85'i pratik olarak anlatılan bir özel bir çalışma yani. Üçüncü kur çıkabilecek soru tipleri fiyatı ise 250 lira. Burada ise arkadaşlar 25 tane video var. Burada da yine aynı şekilde videoların süresi en fazla 20 dakika şeklinde. Bizim tavsiyemiz altyapısı olmayan öğrencilerin öncelikle pratik düşünme becerileriyle birinci kur temel matematik video eğitim setini alıp yazarak çalıştıktan sonra sırasıyla ikinci kuru, sınava yakın bir zamanda ise üçüncü kuru alıp yazarak çalışmaları ve bu şekilde %100 başarı garantisi verilen çok özel çalışmalardır. Bizim hakkımızda daha geniş bilgiyi Instagram'dan Temel Matematik veya matematiktekurssistemi.com web sitemizden de daha geniş bilgi alabilirsiniz. Başarılar diliyorum.